bir sıfır ikiden herkese merhaba, hoş geldin Efe, hoş geldin Genco. Nasıl keyifler?
Selamlar.
Merhabalar herkese. Gayet iyi.
Bugün efendim yirmi yedisini, yirmi sekiz Aralık'ı ve yirmi dokuz Aralık tahminlerini ileteceğiz. Ee, Başakşehir, Antalyaspor, Ankaragücü, Ümraniye Spor, Fenerbahçe Hatayspor, akabinde Manchester United, Nottingham Forest maçımız var. Ee, ve dediğim gibi yirmi yedi Aralık'tan yine Premier Lig ve en sonunda Lig bire kavuşuyoruz. Paris Saint-Germain'in maçını da tahminlerini de konuşacağız. Ve güzel haber, ayda elli T L ve üstü üyelerimize, ayda elli T L ve üstü üyelerimize bir kez, ayda yüz elli T L ve üstü üyelerimize de haftada iki kez binlik yayın açıyoruz. Ee, bu yüzden de yine binlik yayınlarımızı görebileceksiniz. yirmi yedisi akşamı ve Cuma otuzu akşamı binlikleri alacaksınız. Ben yirmi sekizi yani çarşamba günü canlı yayında Genco Boran'la, özür dilerim, beraber olacağım. Yine on yedide başlayacak Lig bir maçları için. Onu da canlı kanlı sizlere ileteceğiz. Banko yayınımızda Perşembe günü var. Siz değerli üyelerimiz ve izleyicilerimiz canlı yayın istediniz. Biz de bunu dikkate aldık. Evet, yayınımızdan sonra teşekkür duvarımızda da geçelim. Teşekkürümüz şu nedenle: bant yayınlarımızda süper etiket veya süper sohbet yapamıyorsunuz. Canlı yayınlarda yapabilirsiniz. Ama bant yayınlarda sağ olsun yine destek verebilirsiniz süper teşekkürle. Bora Bey iki yüz on dokuz doksan dokuzda gene bizi mahcup etti. Sponsor olan üyelerimiz de ayrıca teşekkür ediyoruz diyebiliriz. Ve yirmi yedi Aralık on yedi maçlarıyla yayınımızı açalım. Evet, bugün e, Süper Lig'de ki e, en çok sevinen Fenerbahçe olmuştur giden liderlik için. Bugün Başakşehir, Antalya, Ankaragücü, Ümraniye ve Fenerbahçe Hatayspor maçlarımız var. E, ekrana gelecek olan seçimle, Rami'nin desteğiyle ilk tahminlere başlayabiliriz. E, ben açıkçası Ankaragücü Ümraniye Spor'la başlamak isterim eğer bir sıkıntısı yoksa. Ankaragücü Ümraniye'de Bora Bey, demin süper teşekkür yapan Bora Bey de yine altı beş sıfırdaki değerli üyemiz. Ankaragücü bir buçuk gol üstünü yüksek orandan, e, yüksek tutardan oynayacak. Tutar miktar belirtmeyelim ama Ankaragücü iki gol atarı e, net bir şekilde önerdi. Burada şunu söyleyebilirim Efe e, ve Genco. Ankaragücü Ömer Erdoğan'dan sonra e, Alanya haricinde Beşiktaş gibi, Fenerbahçe gibi, Başakşehir gibi takımlara yenildi sadece. Ve bir seri yakaladı. Ve Ömer Erdoğan bu Dünya Kupası arasında iyi değerlendirmiş gözüktü. Takım halinde, fiziksel anlamda, mental anlamda. Bugün biliyorsunuz Atatürk'ün Ankara'ya gelişi yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz, Ankaragücü taraftarı biletlere yüklendi. Sevgili yayıncımız Enver Kaynarcı da Ankara'dan bize iletti.
E, M K E Ankaragücü olduktan sonra borçlarını temizleyebilen, ayağa kalkmaya çalışan köklü kulüp bugün taraftarı önünde bu alt sıralardan kopma mücadelesini e, verecek. Çünkü sonuncularla, yani son küme düşme potasındakilerin puanıyla orta sıraların arasında sadece ve sadece üç puan var. Ben açık söylemek gerekirse bugün Ankaragücü'nün, daha doğrusu bu bültendeki bütün ev sahiplerinin galip geleceğini düşünüyorum. Ama Ankaragücü bir e, ve bir buçuk üstü de gayet güzel tercihlerden bir tanesi. Bu binlik olarak da bize e, bugün yayınlarda verilecek bir seçim olacak. Ama temiz orandan Ankaragücü Ümraniye Spor ev sahibi bir buçuk üst, benim de içime sinen Bora Bey gibi bir tercih var mı yorumun Efe?
Ben de Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum. Onu bilemem. Ee, bana bir nokta altmış sekizlik oran yeterli. Ee, Ankaragücü gerçekten o Dünya Kupası arasından önce, özellikle o ara transferler geldikten sonra, o Galatasaray'dan gelen ağırlıklı olarak gelen oyunculardan sonra gayet iyi bir takım haline geldi. Antalyaspor'u da yendi hemen aradan sonra. Kupada da tur atladı. Bu gidişat gayet iyi. Ömer Erdoğan'ın aynı zamanda da savunmaya da önlem aldığını görüyoruz. Ee, Ankaragücü'nün öyle bir zaafı vardı. Ümraniyespor, e, esasında onlar da biraz bir toparlanma sinyalleri veriyorlardı ama Başakşehir maçında gene aynı şeyler geri geldi. Ben Ankaragücü kazanır diyorum. Çok da güveniyorum. Ama nasıl kazanırı, e, çok düşünmek istemedim. Direkt bir bana yeterli diye düşündüm. E, bugün seçim olarak vermedim ama on yedide kesinlikle değerlendireceğim maçlardan bir tanesi.
Evet, bugünkü bültende tekrar ediyorum, ev sahiplerinin üçü de kazanır. E, maç sonu bir alınabilir. Ankaragücü'nde oran arttırmak isterseniz ev sahibi bir buçuk üst öneriyorum. Başakşehir Antalya maçı yine önemli maçlardan bir tanesi. Geçen hafta detaylı analizini yaptık. Galatasaray mağlubiyeti sonrası toparlanmış bomba gibi bir e, lig başlangıcındaki gibi Başakşehir görürüz demişti Efe Uysal.
Evet.
Kesinlikle de öyle oldu. Bugün düşüşte olan, ritmini kaybeden, e, bana göre sallanan Antalyaspor'u e, maç sonunda yener ve iki buçuk üstlük bir maç görebiliriz. Ben Başakşehir'in yine tek başına geçen haftaki gibi e, iki buçuk üstünü bulabileceğini düşünüyorum.
Doğru.
Antalyaspor'un da artık tepki verme zamanı var. üç birlik bir skor da yine küçük bir orandan deneyeceğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
iki bir veya üç bir bu maçın skoru gibi gözüküyor. Maç sonu bir ve iki buçuk üstün oranı da bana göre gayet güzel bir oran, iki elli dört.
Evet. Çok kısa bir şey ekleyeceğim.
Evet efendim.
Sonra diğer maça geçeceğim.
Ee, Başakşehir ligi en erken açan takımlardan bir tanesiydi. Temmuz başında açtılar ve, e, hatırlayın daha geçmiş sezonlarda ligi böyle çok erken açan takımlar Kasım-Aralık ayı gibi dökülmeye başlarlardı. Çok doğal olarak, e, çok ciddi bir düşüş yaşarlardı. Çok net hatırlıyorum bunu. Sanki Dünya Kupası arası öyle bir araya geldi ki işte bu sezonu çok erken açan takımlar için bir avantaj oldu. Başakşehir böyle tam düşüş yaşamaya başlamıştı. Şimdi lig arası geldi. Tekrar taze bir Başakşehir var. Katılıyorum. Ee, Başakşehir maçı bir ve iki buçuk üst veyahut da Başakşehir galibiyeti ve Ankaragücü galibiyeti on yedide ikili kombinasyon olarak çok çok cazip görünüyor.
Ee, ben ekrandan tam göremememe rağmen maç sonu bir ve iki buçuk üst benim tercihim. Büyük abi iki bir veya üç bir gözüküyor. Sen Efe okuyabilir misin benim ekran?
iki bir, üç üç, üç büyük abi, bir büyük abi, bir bilgisayar ve iki sıfır Zlatan'ın seçimleri olmuş. Ee, yani büyük abi ve bilgisayar Fırat Ertem'i desteklemiş. Benim de bu maçla ilgili tercihim iki bir, üç bir, üç sıfır gibi seçimler olacak.
Ve Fenerbahçeliler için önemli bir gün. Neden dersek e, ev sahibi Fenerbahçe yine tribün desteğiyle güzel bir atmosferde kendi evladının Hatayspor'uyla beraber çıkacak. Volkan Demirel için duygusal bir e, gece olacaktır diye söyleyebilirim. Fenerbahçeliler için de önemli bir gün. Niye? Liderlik gitti ama Fenerbahçelilerin kendi içinde konuşmaları şu, onu söyledi maç sonunda. Kırmızı kart gördüğümüz maçlardan sonra bu tip mağlubiyetler aldık. Aslında büyük bir sorun yok havasında ama var. Fenerbahçe e, devre arası çok iyi gelmedi. Batshuayi'nin performansı sorgulanıyor. Enner Valencia niye başlamıyor diye Jesus'un eleştirildiği bir e, iki gece üç gün yaşadık. Ben bugün Fenerbahçeli bir insan olarak sizlere şunu empatisini kuruyorum. Tuttuğunuz takımın karşısına başka bir Anadolu takımıyla geldiğinizi düşünün. Nasıl bir formatta oynarsınız? Ya çıkın, eğlenin, coşun, atabiliyorsanız atın goller, güzel bir futbol izletelim. Yenilirsek de yenilelim adlı motivasyonla geliyor buraya Volkan Demirel ama ben burada birazcık e, eğlencelik bir kupon olarak, binlikten farklı olarak söylüyorum. İlk yarıda Hatayspor'un direnebileceğini, Fenerbahçe'nin gol yollarında bir formsuzluk var, sakatlıklar da eklendi, kırmızı kartlar da eklendi. Beraberliği ilk yarıda tutabileceğini düşünüyorum e, Volkan Demirel'in ama maç sonucuna baktığımız zaman ben Fenerbahçe'nin bir buçuk üst gollerle, ikinci yarıda beklediğim gollerle ki geçen haftada en çok gol ikinci yarı oluru tartışmıştık Efe ile. Ben gene Fenerbahçe'nin kontrollü oyununu e, Hatayspor'un hücumla karşılayacağını düşündüğümden, yani Jesus'un taktiğini Volkan Demirel de uygulayabilir. İlk yarıda bir olası beraberlik bekliyorum ama ikinci yarıda Fenerbahçe'nin bu maçı alacağını düşünüyorum. üç altmış beş oran beni bu ilk yarı maç sonucuna götürdü. Bilmem eklemek istediğiniz var mı?
Yani, e, ben de Fenerbahçe ile ilgili çok ciddi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. E, açıkçası Trabzonspor maçında da iyi bir taktikle çıktığına inanıyorum Jorge Jesus'un. Kırmızı kartı hesaplarını bozdu. Adamı alabilir miydi oyundan, alamaz mıydı? Tam onu artık bilemem. Ama, e, zaten Jorge Jesus'u geçen Trabzon maçında ikinci yarı daha fazla gol oluru önermemin nedeni, e, Fenerbahçe'nin deplasman maçlarında, hele hele böyle zorlu deplasmanlarda, e, ilk yarılarda gol yememesiydi. Ama Fenerbahçe deplasmanda farklı, Kadıköy'de farklı oynuyor. E, Jorge Jesus, e, özellikle, e, şimdi taraftar da tabii coşkulu olacak. Öyle deplasmandaki gibi, e, rölanti başlamayacaktır. Bence ben, ben birazcık ilk yarı sıfıra o anlamda katılmıyorum. İlk yarı sıfır olursa da bir bir falan olur bence. E, gollü bir beraberlik olacaktır. E, bu buradan yola çıkarak
Hatta Mehmet Serhat, pardon, sen bitir.
e, Fenerbahçe için sıkışık fikstür bir avantaj. Ee, özellikle Kadıköy'de oynaması bir avantaj. E, Hatay tarafından bakarsak da Volkan Demirel zaten Hatayspor'un başına geçtiği günden beri ofansif futbol oynama sözü verdi ve bunu da tutuyor. E, gerçekten ben Hatayspor'un da gol atabileceğine inanıyorum. Fenerbahçe'nin de Kadıköy'de çok daha farklı oynayacağına inanıyorum ve Fenerbahçe'nin biraz olsun böyle bence, e, bütün kırmızı kartlar yanlıştı. Böyle kırmızı kartlar kalktı artık. Öyle sarı kartlar falan bitti. Dünya Kupası'nda gördük bunları. Hakemler o maç uzatmalarını Dünya Kupası'nda niye almışlar ama ben, e, artık dünya futbolunda, e, maçı on bire on bir bitirmeye çalışması hakemlerin bir başarı. Yani bu kadar kolay sarı kartlar, bu kadar kolay sarı kartlar olmamalı yani. Bence Fenerbahçe'nin bu sezon gördüğü bütün kırmızı kartlar yanlıştı. Ben öyle inanıyorum. Bunu, bu bir, bu bir motivasyon unsuru bana göre. Ve ben Fenerbahçe'nin tek başına bile maçı iki buçuk üç buçuk üstüne taşımasını bekliyorum. Çok net bir Fenerbahçe galibiyetiyle Fenerbahçe'nin, e, lige geri dönmesini bekliyorum. Hatta bu hafta, e, liderin gene değişeceğine inanıyorum ben. E, o yüzden benim de seçimim, e, bir ve iki buçuk üst olur.
Galatasaray <clears throat> oldukça zor bir deplasmana. Efe, sana zahmet bu tahminleri okur musun ekrana yansıyan?
E, Fenerbahçe Hatayspor maçında ben iki buçuk üst, e, ten başka bir şey önerdim ya. Yani şimdi, e, yayına hangisini verdim bilmiyorum ama, e, şöyle bir bakayım. Benim seçimim okuyacağım. E, çünkü birazcık orada Fenerbahçe ben ev sahibi iki buçuk üst bekliyorum. bir nokta seksen yedi orandan. Maç sonu iki buçuk üst değil. Fenerbahçe'nin tek başına üç gol bulacağına inanıyorum. Aynı büyük abi gibi üç sıfır. Bilgisayar iki sıfır, Zlatna iki bir demiş. Ben Fenerbahçe'nin tek başına, e, maçı iki buçuk üste taşımasını bekliyorum. Onun da oranı bir nokta seksen yedi şu anda, e, çekimi yaptığımız sırada. Teşekkür ederim.
Bu arada
Bu benim, e, bu maçla ilgili tercihim.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı yani Dünya Kupası hakemleri tarafından yönetilse yarısı kadar kart çıkardı. Kırmızı kart hatalı veya değil onu söylemiyorum bir Fenerbahçeli olarak ama Jesus'un tek eleştirilebileceği bir nokta. Biz tam değişikliği yapacaktık, kırmızı kart gördük. Hayır kardeşim, devre arası kırk beşinci dakika biter.
Öyle bir şey de yok.
Sen Crespo'yu al. Yani ben, ben oraya biraz
Yok ya abi, öyle de bir şey yok. O zaman bütün sarı kartlı oyuncuları devre arasında çıkartsın antrenörler. Böyle şey olur mu? Yani sarı kart, çift sarı kart öyle kolay yapılmaması gereken bir şey.
şimdi haklısın. Ben kartlar konusunda yüzde yüz sana katılıyorum ama ben olası bu çalkantının bugün biteceğini düşünüyorum. Sivas deplasmanı zor bir deplasman. Galatasaray e, puanları e, birer golle, ikişer golle ala ala geldi. Üstün bir futbol oynamıyor. Bunun da farkında. Tribünler önünde ben Fenerbahçe'nin e, yine e, bir buçuk üst gollerle senin söylediğin gibi galip geleceğini düşünüyorum. Ve Manchester United Cristiano Ronaldo'dan kurtulmuş e, veya Cristiano Ronaldo'yu kaybetmiş. Manchester United Nottingham Forest'la oynuyor. Söz sende Genco.
Evet, bu karşılaşmada ben e, Manchester United galibiyeti bekliyorum ama golleri de beraberinde bekliyorum. Çünkü Manchester United'da bu maç öncesinde savunmada çok büyük bir kriz yaşanıyor. Dünya Kupası finali oynayan Varane ve Lisandro Lopez'in oynamayacağı tahmin ediliyor. Yani e, hem çok antrenman eksikleri var, hem e, kas adale yorgunluğu var. E, bunu antrenmanla da tamamlayamadılar. Dinlenmeleri de gerekiyordu çünkü finale kadar çıktılar. Finalde de oynadılar. O yüzden bu iki isim oynamayacak gibi gözüküyor. E, oynamayacağı belirsiz olan isimlerden biri de bir diğer stoper Maguire. E, onun da bir yorgunluğu.
Oley.
E, yani aslında oley de Efe, e, hem Lisandro Martinez hem Varane yokken biri de oynamalı artık.
<laughs>
Yani şunu gördüm ben İngiliz.
Ya eyvallah. Bence goller anlamında, goller anlamında çok, e, iyi bir şey.
Tabii. Tabii. Ya mesela o yüzden sırf K G var da önerebilirim. Yani çünkü Lindelöf'ün yanında kim oynayacak bilinmiyor. Ee, öyle ya da böyle kötü bir şekilde Maguire'ın oynaması bekleniyor. Çünkü e, baktığımda Dalot'un da sakatlığı devam ediyor. Fas Portekiz maçında sakatlandı. Onun da bu maça yetişmesi çok zor gözüküyor. Ekstra bilgi Tuanzebe de sakatlığından dolayı kesin yok. Ama orta sahaya baktığınızda e, Casemiro'yu görüyoruz, Eriksen'i görüyoruz, Antony'yi görüyoruz, Bruno Fernandes'i görüyoruz, ileride Martial'ı görüyoruz, e, Rashford'u görüyoruz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ve E, yine goller açısından bizi ümitlendirecek bir beklenti. Şu ana kadar kime sorsam Premier Lig'i yakından takip eden Nottingham Forest'te bu sezon şu ana kadar en iyi oyuncusu kim desek herkes kaleci Henderson diyecek. Henderson da Manchester United'dan kiralandığından dolayı bu maçta forma giyemeyecek.
Oo.
Henderson yok. E, Manchester'ın savunması yok. E, e, diğer taraftan Nottingham Forest'ın hücum hattında da Lingard var. Eski bir Manchester'lı. Çok da iyi bir kontratak oyuncusu. O yüzden hakikaten çok bol gollü bir maç bekliyorum burada ben. E, Manchester galibiyeti ve iki buçuk gol üstünü seçtim e, abonelerimiz ve üyelerimiz için. Tercihim bu olacak ama söylediklerimden K G var da çıkarabilirsiniz. Tek başına üç buçuk gol üstü de deneyebilirsiniz. Tercih sizin. Ben Manchester kazanır ve iki buçuk gol üstü diyorum.
Harika. Evet efendim. Şimdi <clears throat> duyuruda bulunan yirmi sekiz Aralık ve yirmi dokuz Aralık maçlarına girmeden evvel e, katıl butonuna basıp elli T L ve üstü verirseniz aylık e, bir kere yüz elli T L ve üstü üyelik yaparsanız da iki kere binlik yayın izlersiniz. Birazdan bu binlik yayında da <clears throat> sizlere bunları aktaracağız diyelim. Demin Efe kaynadı. Fenerbahçe'nin de bugün e, eleştirilen ama bence hiçbir sorunu olmayan üçlü kurgusu, hemen çünkü laf atmaya başlıyorlar takımlara. Ben bugün Hatayspor'dan gol yiyeceğini de düşünmüyorum. Kalede kim oynarsa oynasın. Onun için, onun için de K G yok. Benim Fenerbahçe maçında da yine bir diğer güvenilir bahsimdir. Onu da eklemiş olalım.
Yani yok.
Ve <clears throat> kılıç, çek,
<clears throat> Ben biraz daha Hatay'ın gol atacağına inanıyorum açıkçası.
kılıç çekmeye girelim. Geçen gün kılıç çektik ya, Rize Spor sıfır sıfır bitti. Onu da hatırlatmış olalım herkese. Evet <clears throat> Efe, Paris Saint-Germain e, Strasbourg maçı yirmi sekiz Aralık'tan söz sende.
Evet. Vallahi buna çok güvendiğim bir karşılaşma. Hemen tabii Paris Saint-Germain deyince Messi, Mbappe, Neymar. Tabii ki Messi e, izinli. Faslı oyuncular e, ve Arjantinli oyuncuların çoğu izinli oldular. Ben de Lig biri takip ediyorum. Orada tabii çok Fas'tan oyuncu olduğu için Faslı oyuncuların çoğu izinliler. Ama e, Messi de keza öyle. Ama Mbappe e, tabii.
Efe, bir şey sorabilir miyim? Bir, bir şey okudum e, Messi ile ilgili, doğru mu bilmiyorum. E, Twitter'da Lig bir e, ile ilgili yazı yazan birinde okudum. Messi dünya şampiyonu olarak e, e, Paris'in evinde oynayacağı ilk karşılaşmada bir seremoni istemiş kendisi adına. Şampiyonluğu kutlamak için, şampiyon oyuncuya sahip olduklarını belli etmek için. Fakat tabii ki Paris yönetimi yani böyle böyle kızara bozara, abi sen, sen ne yapıyorsun yani?
Hmm. Heh, Fransa olduğu için.
Tamam sen kupayı kazandın, tebrik ederiz de e, Mbappe var diğer tarafta.
<laughs>
Bütün Fransız halkı var, kupayı kaybetmiş finalde. Ya o izin biraz ondan dolayı olmuş olabilir mi sanki? Biraz arayı soğutmak için.
Yok yok. O Dünya Kupası'ndan dolayı zaten belli, daha evvelinden belliydi izinli olacağı. Hele şampiyon olduktan sonra çok daha fazla oldu ama dediğim noktadan yola çıkarsak bugün Mbappe, e, bir e-, özveride bulunarak hatta hafta içi oynanan hazırlık maçında dahi oynadı.
Aha, aha.
Yani Mbappe sanki bu maça, e, adeta, e, o birazcık da Dünya Kupası'ndakilere böyle bir, bir ne diyeyim yani bir yani ben Mbappe'nin ekstra bir performans göstermesini bekliyorum bütün bu olanlardan dolayı. Bir de adam abi yememiş içmemiş. Normalde hani çok rahatlıkla izin alabilirdi. Strasbourg gibi bir maçın ilk on birinde başlayacak. Neymar da keza tabii, e, kadroda. E, ama tabii ko-, e, enteresan bir olay. E, o, o, onunla ilgili çok bir detay görmedim açıkçası ama bakarım. Ama, e, yani zaten Paris Saint-Germain'in evinde ne kadar iyi futbol oynadığını biliyoruz. Bu arada da, e, tabii ki önemli oyuncuları Dünya Kupası'na gitse de gene, e, birçok, e, Ramos başta sakatlığı düzelen de oyuncular oldu. E, ben Mbappe'den tek başına bir hat-trick bekliyorum zaten bugün. Öyle söyleyeyim. E, Mbappe'nin te-, e, ya yarın, e, hat-trick yapmasını bekliyorum. Strasbourg, e, bu sezon Lig birde, e, rakiplerine en fazla gol beklentisi veren takım. Yani Paris deplasmanına çıkmak böyle bir veriyle herhalde, e, <laughs> çok kötü bir şey yani.
Güzel. Çok kötü.
Ve daha da kötüsü Strasbourg'un bu sezon, e, ideal on birinde yer alan en önemli savunma oyuncusu da cezalı. Yani zaten çok kötü giden bir Strasbourg var. E, dolayısıyla Paris Saint-Germain'in ben tek başına üç buçuk üst yapacağına inanıyorum bu karşılaşmayı. Ama Strasbourg'da maçları yüzde seksen karşılıklı gol var bitti. Bu seçimi vermemin sebebi, e, bu seçimi vermemin sebebi, e, yani üç buçuk üst böyle bir sürpriz çıkacağından falan dolayı değil. Ama yani böyle burada bir ideal seçim vermek istedim. Ama öyle bir binlik seçim verdim ki, e, birazdan yayında ekleyeceğim. E, gene, e, bu maçla ilgili ve paranızı çok rahatlıkla ikiye katlayabileceğiniz bir binlik seçim. Bu arada da, e, Genco tabii sen bu binlik, e, şeyini bulduğun zaman, e, ja-, ja-, e, jargonunu diyelim. Tabii o zaman binlik, e, bin lira, e, iyi paraydı. <laughs> İki sene içinde bin lira.
Ben şimdi onu değiştireyim mi? Ben, ben onu, ben onu değiştiriyorum. Ben onu değiştiriyorum.
<laughs>
Yeni bir isim, yeni bir isim buldum ben ona. Doğalgaz kuponu yapacağım ben onu. <laughs>
<laughs> O yüzden bazı bu Tabii canım, bazı üyelerimiz bunu elli binlik falan olarak değiştirdi.
Artık binliğin adı kalmadı.
Yani hemen hemen o günkü binlik, yani elli bin olmasa da çok rahatlıkla, yani o gün bizim bin olarak düşündüğümüz rakam şu anda çok rahatlıkla on bin yani.
Tabii tabii.
<laughs> Öyle söyleyeyim yani.
Tabii beş on oldu. Tabii ben diyorum ya doğalgaz kuponu yapacağım artık. Altın gibi bir şey doğalgaz kuponu vermek.
<laughs> Geldi ba-, bana ne-, neredeyse o kadar geldi ki açmadım doğru dürüst yani.
Abi geçen akşamki yemeğin fotoğraflarını paylaşmıştım sizler.
Ben de aynen.
Sabahında tam böyle artık ev sahipleri doğalgazcı geldi abi. <laughs> Kaç dedi? Böyle yaptı. Üç. Üç bin lira geldi, böyle yığıldı bizim arkadaş. Lan dedi, ne oluyor? Abi olacak iş değil.
Recep İvedik'in jeneriğinde var ya, Recep İvedik'in.
Neyse.
Tabii tabii.
<chuckles> Doğalgaz faturası geliyor.
<laughs> Evet.
Gerçekten yani aynı tarz tepkileri veriyoruz hepimiz galiba doğalgaza bu, bu ara.
Leeds Heh. Kesinlikle. Leeds United Manchester City yirmi sekiz Aralık'taki bir diğer e, seçimi Genco Boran'ın. E, söz sende Genco.
Ee, Arsenal, ay pardon bakayım. Ee, Chelsea Bournemouth yok mu yine bugünden?
Benim önüme gelen de yok ama önemli değil. E, sen bugün Manchester United Nottingham haricinde varsa söyle.
Söyleyiver. Chelsea Bournemouth'a.
Chelsea Bournemouth'um da var. Ben bilmiyorum, yanlış mı yolladım acaba? Chelsea Bournemouth verdim diye biliyorum çünkü. Ee, şimdi şöyle,
Ah Rahmi ah. <chuckles>
Liverpool ve Arsenal maçlarında Liverpool ve Arsenal maçlarında tercihler geldi ama üç buçuk altlar gelmedi.
Ah Rahmi ah.
Orada bir talihsizlik yaşadım. E, fakat burada yine oranı arttırmak için Chelsea galibiyetini üç buçuk alt, altı ile birleştireceğim. Çünkü çok eksik var Chelsea'de. E, Fofana yok. Kante yok. Chilwell yok. Loftus-Cheek yok. Bu dördü sakat. Ayrıca Hakim Ziyech ve Kovacic Fas ve Hırvat milli takımı üçüncülük maçı yaptılar. İzinliler. E, iki tane oyuncu Mason Mount ve Kepa'nın da durumları belirsiz. Hoş Kepa birinci kaleci değil. Birinci kaleci Mendy. E, o da oynuyor. E, Chelsea ligi ara verilmeden önce oynadığı üç lig maçını da kaybetti. Yani bu ara onlara gerçekten e, Hızır Acil gibi yetişti.
Evet ya. İlaç gibi geldi.
Çok önemli. İlaç gibi geldi. Ama eksiklerinden dolayı tamam kazanmalarını bekliyorum ama Burn, yani Bournemouth'ta sağlam kapanacaktır. E, gol atma ihtimalini de az görüyorum Chelsea'ye. Bak Arsenal ve Liverpool maçlarında gol üstü olmasının sebebi e, rakiplerin gol atmasıydı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Liverpool çok iyi kullanmış arayı. Yani inanılmaz bir ilk yarı oynadı Aston Villa karşısında. Sanki eski havasına e, geliyor ya da gelmek üzere gibi bir izlenim gösterdi. E, Arsenal de keza aynı şekilde. West Ham orada coştu. İnanılmaz açık futbol oynadı. O maç üç bir değil beş iki falan da bitebilirdi. Ama dediğim gibi Bournemouth bu kadar cesur olmayacaktır. Olmamalı. O yüzden Chelsea kazanır ve üç buçuk gol altı diyorum bu maça.
Peki.
E, Genco, dün akşam mangalda mıydın, restoranda mıydın?
Leeds
Dün gece neredeydin?
Evdeydim. Maçları izledim.
Tamam. O zaman ateş suyu aldın diye düşünüyorum. Çünkü Rami'ye de ah Rami ah Rami diyorsun. Seçimleri erken atın dediğimizde yirmi iki otuzda attığında Manchester United A G var. Leeds United Manchester City'de de ilk yarı dört buçuk korner üst attın. Ben hakkını yedirmem Rami kardeşimin. Ama canın sağ olsun, Chelsea'ye dönmüş olalım.
Hayır,
Şaka
Tamam, Leeds
benim önümde
bir yana
United'ı da alalım.
Chelsea de var çünkü.
olsun. Bol bol olsun. Sen Leeds e, maçında e, de ilk yarı söylemiştin ama onu e, şu anda altını çizmiyoruz diyelim.
Tamam.
Ve yirmi dokuz Aralık'ta e, son maçımız Lorient Montpellier, Efe Uysal'da söz.
E, Lorient e, ligin ilk, e, ilk bölüm, ilk on beş haftalık bölümünün diyelim, e, Dünya Kupası arasına kadar olan bölümün flash ekiplerinden bir tanesiydi. Biraz hız kes-, kesmiş gibi gözükse de fikstürü zorluydu. Paris Saint-Germain maçı dahil, e, gayet iyi futbol oynadı ve Lorient Dünya Kupası'na yani galiba hiç oyuncu göndermedi. Yani önemli oyuncuların hiçbiri gitmedi ama belki hani benim unuttuğum birisi olmuştur. E, dik tek tek bakmam. yüzde doksan dokuz kimseyi göndermedi. Montpellier'de e, Hazri haricinde kimseyi Dünya Kupası'na göndermedi. Hazri de e, zaten çok etkili olamadı.
Son maç oynadı.
Bu tabii e, zaten bir sakatlığı var. Hala devam ediyor anlaşılan bir e, böyle bir bir sıkıntısı var onun da ve e, bugünkü karşılaşmada da mesela listede şüpheli olarak görünüyor. Eğer takımların performanslarında çok büyük bir değişiklik yoksa ya bu Lorient'in Montpellier'i hakikaten e, rahat geçmesi lazım. E, öyle de olacağına inanıyorum. E, Montpellier'de de eksikler var. Montpellier'in de savunmasında bir eksik var. E, ya kötü bir sezon geçiriyor Montpellier. Bazı finansal sıkıntılar da var kulüpte. E, ikinci lige düşebilirler yani bu sene söyleyeyim. E, ben Lorient'in e, aynı o e, ilk bölümdeki maçlar gibi çok istekli başlamasını ve e, te, e, tek başına bile e, maçı üste taşımasını bekliyorum. Uuu, bilgisayar tahminleri de şahane. Gerçekten e, sevindim yani böyle gördüğüme.
Anons
Hepsi iki bir demiş bilgisayarların. Büyük abi iki bir, bilgisayar iki bir, Zlatna iki bir. Ben de gollü bir galibiyet bekliyorum. Yani bir ve iki buçuk üst. Yani Lorient'in e, zaten Lorient böyle bir takım. Çok ofansif bir takım. E, hem yiyor da e, öne geçtiği zaman da öyle üzerine yatmaya falan çalışmıyor. Çok rahatlıkla bir ve iki buçuk üst değerlendirebilirsiniz. Ben düz Lorient galibiyeti ne yöneldim. Ama e, yani bir ve iki buçuk üst oynayanlara da e, hiç itirazım olmaz. Umarım olur. Ben de güveniyorum bir ve iki buçuk üstüne. Ama biz burada biraz daha böyle ideal seçimler vermek istiyoruz. O yüzden direkt bir önerdim. Ama bunu çok rahatlıkla iki buçuk üstüyle ikili kombinasyon yapın derim.
Evet, e, hangi maça ailesine katılmak isteyenler sosyal medyadan bizleri takip edebilirsiniz. Hepsinde hangi maçayız? TikTok'ta hangi maça official olarak varız. Süper teşekkürle yayını beğeniyorsanız ve e, kazanç desteklemek yine süper teşekkür butonuna basarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Üyelikler için katıl butonuyla bizlere yine ulaşabilirsiniz. E, aylık iki yüz elli T L ve üstü üyeliklerimizde de gruplarımızda sohbet, muhabbet, şahane maçlar bahane diyoruz. Keyfimiz e, çok çok yerinde e, ve canlıda da sohbetler ediyoruz. E, diğer üyelerimizin ve burada görmediğimiz yayınlarımız seçimleriyle de devam ediyoruz. Evet, siz de katıl butonuyla e, dahil olursanız e, birazdan yine vereceğimiz üç adet binlik seçim var. Doğalgaz seçimleri diyoruz artık ona. <laughs> üç doğalgaz seçimi. <laughs> Bol şans.
Düşürdüm şeyden.
<laughs>